İkinci kısım: Araplarda idare ve emirlik. İslam'dan önceki Arapların durumundan bahsederken, İslam'ın gelişiyle ortaya çıkan yeni durumun kolayca anlaşılabilmesi için o devir Arapları arasındaki dinler, milletler, hükümetler ve emirliklerin tarihinden küçültülmüş bir tabloyu gözler önüne sermek gerekir. Yemen Krallığı. Aribe Araplarından olup Yemen'de bilinen en eski milletlerden birisi de Sebe kavmiydi. Milattan yirmi beş asır önce yaşamış bu kavmin izine Ur kazılarında rastlanmıştır. Bunların parlak medeniyetleri ve hakimiyetleri milattan on bir asır önce başlar. Sebe kavminin geçirdiği devirleri şöylece sıralamak mümkündür. Milattan önce altı yüz elli yıllarında kralları Mekrab lakabıyla anılırdı. Başkenti Me'rab şehrinin batısında bir günlük mesafede kalıntıları bulunan Sarvah şehriydi. Me'rab Seddi diye bilinen ve Yemen tarihinde önemli bir yeri bulunan seddin yapılmasına bunların zamanında başlanmıştı. Sebe kavminin Arap beldeleri içinde ve dışında sömürgeler elde edecek kadar geniş bir hakimiyetinin olduğu söylenmektedir. Milattan önce altı yüz elli ile milattan önce yüz on beş yılları arasında Mekrab lakabını bıraktılar. Sebe kralları diye meşhur oldular. Sarvah yerine Me'rab şehrini başkent olarak seçtiler. Bugün Sana'nın altmış mil doğusunda bu şehrin kalıntıları bulunmaktadır. Milattan önce yüz on beş ile milattan sonra üç yüz yılları arasında Himyer kabilesi Sebe krallığına galip gelmiş, Me'rab yerine Ridan şehrini başkent yapmıştı. Sonra Ridan şehri Zafer adıyla meşhur oldu. Bu şehrin Yerim yakınlarındaki yuvarlak bir dağda kalıntıları bulunmaktadır. Bu devirde duraklama ve gerileme başlamıştı. İlk olarak Kuzey Hicaz'daki Nebatilerin işgali, İkinci olarak Romalıların Mısır, Suriye ve Kuzey Hicaz'daki hakimiyetlerinden sonra deniz ticaret yollarına hakim olmaları ve üçüncü olarak da kabilelerin kendi aralarındaki çekişmeleri büyük ölçüde ticaretlerini zayıflatmıştı. İşte bu faktörler Kahtan ailesinin dağılmasına ve uzak memleketlere göç etmesine sebep oldu. Milattan sonra üç yüz yılından İslam'ın Yemen'e girmesine kadarki devir. Bu devirde olaylar ve karışıklıklar birbirini takip etti. Peş peşe ihtilaller oldu. Bağımsızlıklarının sona ermesiyle sonuçlanan iç harpler onları yabancıların boy hedefi haline getirdi. Yine bu devirde Romalılar Aden'e girdiler ve onların yardımıyla Habeşistanlılar milattan sonra üç yüz kırk yılında Himyer ve Hemedan kabileleri arasındaki çekişmeden de yararlanarak ilk defa Yemen'i işgal ettiler. Bunların ihtilali milattan sonra üç yüz yetmiş sekiz yılına kadar devam etti. Sonra Yemen bağımsızlığa kavuştu. Bu arada Me'rab Seddi'nde gedikler açılmaya başlandı.
Nihayet milattan sonra üç yüz kırk veya üç yüz kırk bir yılında Kur'an-ı Kerim'in Seylül Arim diye bahsettiği büyük sel meydana geldi. Bu hadise burada kurulu medeniyetin çökmesine ve milletin parçalanmasına sebep oldu. Milattan sonra beş yüz yirmi üç yılında Yahudi Zunuvas, Necran'daki Hristiyanlar üzerinde çirkin bir hamle başlattı. Onları zorla Hristiyanlıktan çevirmek istiyordu. Kabul etmeyince hendekler kazdırdı ve onları yanan ateşlerin içine attı. Kur'an-ı Kerim'in Buruç suresinde Ashab-ı Uhdud helak olsun diyerek işaret ettiği olay budur. Bunun tesiriyle Roma İmparatoru başkanlığında Hristiyanların Arap ülkelerine istila ve işgal arzuları bir kat daha kuvvetleniyordu. Habeşlileri kışkırtmışlar ve onlara bir de donanma hazırlamışlardı. Habeşlilerden Eryat komutasındaki yetmiş bin asker Yemen'e inmiş ve ikinci defa Yemen'i işgal etmişlerdi. Eryat, Ebrehe tarafından alaşağı edilinceye kadar Habeş kralının valisi olarak bölgeyi idare etmişti. Ebrehe, Habeş kralının onayıyla onun yerine idareyi ele aldı. Bu Ebrehe, Kabe'yi yıkmak için ordu hazırlayan ve fil vakasıyla tanınan kişidir. Fil vakasından sonra Yemenliler İranlılardan yardım istediler ve Habeşlilere karşı koyarak onları memleketlerinden kovdular. Milattan sonra beş yüz yetmiş beş yılında Madikerp bin Seyf Ziyezen el-Himyeri komutasında bağımsızlığa kavuştular. Bu komutanı kendilerine kral seçtiler. Ancak Madikerp Habeşlilerden bir grubu kendisine hizmet etmek ve karargahta bulunmak üzere yanında alıkoymuştu. Bunlar da bir gün onu alaşağı ettiler. Onun ölümüyle Ziyezen ailesinin hakimiyeti de sona erdi. Sonra İran Kisrası Sana'ya İranlı bir vali tayin ederek Yemen'i bir İran vilayeti haline getirdi. Yemen ard arda İranlı valilerle idare edilmeye başlandı. Bu valilerin sonuncusu milattan sonra altı yüz otuz sekiz yılında İslam'ı kabul eden Bazan'dır. Onun Müslüman oluşuyla Yemen'deki İran nüfuzu da sona ermişti. Hire Valiliği. İranlılar Büyük Koreş önderliğinde derlenip toparlandıktan sonra Irak ve civarına hükmetmeye başladılar. Onlara karşı koyacak hiç kimse de yoktu. Nihayet Makedonyalı Büyük İskender milattan sonra üç yüz yirmi altı yılında Pers Kralı birinci Darius'u yenerek onların gücünü kırdı. Bundan sonra ülke parçalandı, beylikler devri başladı. Bunlar milattan sonra iki yüz otuz yılına kadar memlekete bölge bölge hükmetmeye devam ettiler. Beylikler devrinde Kahtaniler buralara göç edip Irak köylerinden bir kısmını işgal ettiler. Sonra onları Adnanilerden göç edenler takip etti. Kahtanileri sıkıştırıp Fırat Yarımadası'nın bir bölümüne de Adnaniler yerleştiler. Milattan sonra iki yüz yirmi altı yılında Sasani Devleti'nin kurucusu Erdeşir zamanında hakimiyet yine İranlıların eline geçti. Erdeşir Persleri derleyip toparladı, ülke sınırlarında ikamet eden Arapların bölgelerini istila etti.
Kuda kabilesinin Şam'a göç etmesine bu sebep olmuştu. Enbar ve Hire ahalisi de Farslara boyun eğdi. Erdeşir devrinde Cüzeymetül Vaddah, Hire ile Irak ve Arap Yarımadası badiyelerindeki Rebiya ve Mudar kabilelerinin valisiydi. Erdeşir, Arapları doğrudan idare etmeyi imkansız görmüş, ülkenin şuurlarına hücum etmelerine ancak içlerinden birini onların başına idareci tayin ederek mani olabileceğini idrak etmişti. Diğer taraftan böylece Romalılara karşı onlardan da yardım istemek mümkün olabilirdi. Roma krallarının lütuf ve ikramda bulunduğu Şam Araplarının önüne Irak Araplarını sürebilirdi. Hire valisinin yanında Bedevi Araplardan isyan edenlere karşı yardımcı olacak bir Pers askeri birliği de bulunuyordu. Cüzeyme'nin ölümünden sonra Kisra Sabur bin Erdeşir devrinde Lahmi valilerinin ilki olan Amr bin Adi bin Lüfer el-Lahmi Hire valisi oldu. Kubbaz bin Feyruz, Pers devleti Kisrası oluncaya kadar Hire valileri Lahmilerden gelmeye devam etti. Kubbaz devrinde Mazdek ortaya çıktı ve meşhur ibahilik görüşünü yaymaya başladı. Kubbaz'ın halkından pek çoğu Mazdek'e uyduğu gibi Kubbaz da ona uydu. Sonra Kubbaz Hire valisi Münzir bin Mais Es-Sema'ya bir mektup göndererek onu bu mezhebi kabul etmeye ve buna tabi olmaya çağırdı. Münzir de bunu izzet ve şeref meselesi yaparak reddetti. Kubbaz da onu vazifeden alarak yerine Mazdek mezhebine girmesi için yapılan daveti kabul ettikten sonra Haris bin Amr bin Hacer el-Kindi'yi vali tayin etti. Kubbaz'dan sonra Nuşirevan Kisra oldu. Yeni Kisra, Mazdek mezhebinden son derece nefret ediyordu. Mazdek'i ve onun mezhebine bağlı olanlardan pek çoğunu öldürdü. Münzir'i tekrar Hire valiliğine getirdi. Haris bin Amr'ı çağırdıysa da o Kelp diyarına kaçtı ve ölünceye kadar orada kaldı. Münzir bin Mais Sema'dan sonra valilik Numan bin Münzir'e kadar Münzir'in neslinde kaldı. Ancak Zeyd bin Adiye el-Abbadi'nin tertiplediği bir iftira sebebiyle Kisra Numan'a kızdı ve mektup yazarak onu çağırdı. Numan da gizlice Şeyban ailesinin reisi Hani bin Mesud'a giderek ailesini ve malını ona teslim etti. Sonra Kisra'nın huzuruna çıktı. Kisra da onu öldürünceye kadar hapse mahkum etti. Kisra Numan'ın yerine İyas bin Kubeysa et-Tai'yi Hire valisi tayin etti. Yeni valiyle Hani bin Mesud'a haber göndererek yanında bulunan emanetleri teslim etmesini istedi. Hani de bunu izzeti nefis meselesi yapıp reddederek Kisra'ya karşı savaş ilan etti. Çok geçmeden Kisra'nın süvarileri ve askerleri İyas'ın cemaatiyle birlikte çıka geldiler. İki grup arasında Zikar denilen yerde dehşetli bir çarpışma oldu. Bu çarpışmadan Şeybanoğulları galip geldiler ve Persler görülmedik bir şekilde yenilgiye uğradı. Bu Arapların Acemlere karşı galip geldikleri ilk savaştır. Bu savaş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin doğumundan az sonra vuku bulmuştu. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İyas bin Kubeysa'nın Hire'ye vali tayin edilmesinden sekiz ay sonra dünyaya gelmişti.
İyas'tan sonra Kisra, Hire'ye Farslı bir idareci tayin etti. Milattan sonra altı yüz otuz iki yılında idare tekrar Lahmi ailesine geçti. Bu aileden Mağrur lakabıyla bilinen Münzir idareyi ele aldı. Valiliğinin üzerinden daha sekiz ay geçmeden Halid bin Velid radıyallahu anh İslam ordularıyla Hire'ye ayak bastı. Şam Valiliği. Arapların kabile göçleriyle dalgalandığı devirde Kuda kabilesinden bazı batınlar Şam yakınlarına gelmişler ve oralara yerleşmişlerdi. Bunlar Dacan bin Suleyh'in de içlerinde bulunduğu Suleyh bin Hulvan oğullarındandılar. Romalılar Bedevi Arapların hücumlarını engellemeleri ve Farslar karşısında bir kuvvet oluşturmaları için bunlara ikramda bulundular. İçlerinden birini vali tayin ettiler. Bu valilik senelerce sürdü. En meşhur valilerinden biri Ziyad bin Hebule'dir. Bunların devrinin miladi ikinci asrın başlarından sonuna kadar sürdüğü bilinmektedir. Valilikleri kendilerini mağlup eden Gassan ailesinin gelişinden sonra son buldu. Romalılar Gassanileri Şam Arapları üzerine vali tayin ettiler. Karargahları Dumetul Cendel'di. Gassanilerin Roma krallarının valileri sıfatıyla Şam üzerindeki hakimiyetleri Hicri on üç yılında Yermuk vakasına kadar devam etti. Son valileri Cebele bin el-Eyhem, Ömer radıyallahu anh zamanında İslam'ı kabul etti. Hicaz Emirliği. İsmail aleyhisselam Mekke reisliğini ve Beytullah'ın hizmetkarlığını hayatı boyunca sürdürdü ve yüz otuz yedi yaşındayken vefat etti. Sonra oğullarından sırayla Nabit ve Kaydar idareyi ele aldı. Daha sonra Mekke emirliğini dedeleri Madat bin Amr el-Cürhümi ele aldı. Böylece Mekke emirliği Cürhümilere geçti ve onların elinde devam etti. İsmail aleyhisselam soyunun babalarının Kabe'yi bina etmiş olması sebebiyle değerli bir mevkileri vardı. Ancak idarede onların bir görevi yoktu. Aylar yıllar geçti. Buhtun Nasr'ın sahneye çıkışına yakın bir zamanda Cürhümilerin durumu zayıfladı. Bu asırdan itibaren Mekke ufuklarında Adnan oğullarının siyasi yıldızı parlamaya başladı. Zat-ı ırkta Buhtun Nasr'ın Araplarla yaptığı savaş münasebetiyle nakledilen haberler bunu göstermektedir. Çünkü Arapların bu savaştaki komutanı Cürhümilerden değildi. Adnan oğulları milattan önce beş yüz seksen yedi yılında ikinci Buhtun Nasr'ın savaşının ardından Yemen'e doğru dağıldılar. Bermiyah en-Nebi Ma'd'ı Şam'a götürdü. Buhtun Nasr'ın baskısı ortaya çıkınca Ma'd Mekke'ye döndü ve Cürhümilerden Cürşüm bin Celheme'den başka kimseyi bulamayınca onun kızı Muane ile evlendi. Ondan da Nizar dünyaya geldi. Bundan sonra Mekke'de Cürhümilerin durumu kötüleşti ve kıtlık baş gösterdi. Bunun üzerine Mekke'ye gelenlere zulmetmeye başladılar. Kabe'nin malını yemeyi helal saydılar.
Bu durum Adnanilerin kızgınlığını arttırıyor, şahsiyetlerini rencide ediyordu. Huza kabilesi Merru Zahran'da konaklayıp Adnanilerin Cürhümilerden nefret ettiklerini gördüklerinde bunu fırsat bildiler ve Adnan oğullarından yardım alarak Cürhümilere savaş açtılar. Onları Mekke'den uzaklaştırarak miladi ikinci asrın ortalarında Mekke'nin idaresine el koydular. Cürhümiler göç etmek zorunda kaldıklarında Zemzem kuyusunu kapatarak yerini kaybetmeye çalıştılar ve oraya bazı değerli eşyalarını gömdüler. İbn İshak şöyle der: Amr bin el-Haris bin Madat el-Cürhümi Kabe'ye ait iki altın ceylanı ve Hacerül Esved'i yerinden alarak Zemzem kuyusuna gömdü. Kendisi de yanındaki Cürhümilerle birlikte Yemen'e doğru hareket etti. Mekke'den ve idaresinden ayrılmak onları hüzün ve eleme boğmuştu. İsmail aleyhisselam zamanının milattan yirmi asır önce olduğu tahmin edilmektedir. Böylece Cürhümilerin Mekke'deki ikametleri yaklaşık yirmi bir, hakimiyetleri de aşağı yukarı yirmi iki asır sürdü. Huza kabilesi de Bekiroğulları hariç Mekke'nin idaresini ele aldı. Ancak şu üç husus Mudar kabilelerine bırakılmıştı. bir. Hacıları Arafat'tan Müzdelife'ye sevk etme ve Mina'dan Mekke'ye inişte öncülük etme. Bu vazife İlyas bin Mudar batınlarından Gavs bin Mürre oğullarına aitti. Bu aileye Sufe ismi veriliyordu. Bunun manası, hacılar bayramın birinci günü Sufe'den bir kimse şeytanı taşlamadan önce taş atmayacaklar, sonra taş atma vazifesini bitirip de Mekke'ye inmek istediklerinde Sufe Kabe'nin iki tarafını tutacak, kendileri hareket edinceye kadar kimseye müsaade etmeyeceklerdi. Sufe nesli tükendiğinde bunlara Temim kabilesinden Sa'd bin Zeyd-i Menat oğulları varis oldular. iki. Bayramın birinci günü kurban mahallinden Mina'ya gidiş. Bu Adnan oğullarına aitti. üç. Haram ayların geciktirilmesi ve tanzimi. Bu da Kinane neslinden Temim bin Adi oğullarına verilmişti. Huza kabilesinin Mekke emirliği üç yüz sene devam etti. Bu kabilenin hakimiyeti zamanında Adnan oğulları Necid'de, Irak ve Bahreyn civarında yayılmışlardı. Mekke'nin etrafında ise Kureyş'ten Hulul ve Haram batınları ile Kinane oğullarından olan Kureyş kabilesine mensup dağınık birkaç ev kalmıştı. Kureyş, Kusay bin Kilab gelinceye kadar Meleke ve Beytullah'ın idaresine karışmamış. Kusay bin Kilab'ın babasının Kusay henüz ana kucağındayken vefat ettiği ve annesinin de Rebiya bin Haram isminde Uzra oğullarından biriyle evlendiği ve Rebiya'nın da annesini Şam taraflarındaki memleketine götürdüğü zikredilmektedir. Kusay delikanlı olduğu zaman Mekke'ye döndü. Bu sırada Mekke valisi Huza kabilesinden Halil bin Habeşe'ydi. Kusay Halil'den kızı Hube'yi istedi. Halil bu teklifi kabul ederek kızını onunla evlendirdi. Halil öldüğü zaman Huza ile Kureyş arasında savaş çıktı. Savaş Kusay'ın Mekke ve Beytullah'a hakim olmasına kadar devam etti. Bu harplerin çıkış sebebi hakkında üç rivayet vardır.
bir. Kusay, çocuklarının büyümesi ve malının çoğalması sonucu üstünlüğü artınca ve Halil'in vefat etmesi üzerine kendisinin Kabe'ye ve Mekke'ye emirliğinin Huza'dan ve Bekiroğullarından daha layık olduğu ve Kureyş'in İsmail aleyhisselam neslinin ileri gelenlerinden ve daha temiz soylularından bulunduğu kanaatiyle Kureyş'ten ve Kinane oğullarından bazı ileri gelenlerle Huza'yı ve Bekroğullarını Mekke'den çıkartmak konusunda fikir beyan etti. Onlar da bunu kabul ettiler. iki. Huza'nın zannettiğine göre Halil, Kusay'a Kabe ve Mekke emirliğini ele almasını vasiyet etmişti. üç. Halil, kızı Hube'ye Kabe'nin idaresini verdi. Ebu Gabşan el-Huzai'yi ona vekil tayin etti. Ebu Gabşan, Hubey'in yerine Kabe'nin hizmetini üzerine aldı. Halil ölünce de Kusay Kabe'nin idaresini Ebu Gabşan'dan bir tulum şarap karşılığında satın aldı. Huza bu alışverişe razı gelmedi. Kusay'ı bundan vazgeçirmeye çalıştılar. Kusay da Kureyş'ten ve Kinane oğullarından bazı kimseleri Mekke'den Huza'yı çıkarmak gayesiyle topladı. Onlar da bu fikirleri kabul ettiler. Halil öldükten sonra Kusay, Kureyş ve Kinane'den bir grupla birlikte Kabe'de Sufe'nin yanına gelerek biz bu vazifeye sizden daha layığız dedi. Onlar da Kusay'la mücadele ettiler fakat mağlup oldular. Bunun üzerine Huza ve Bekroğulları Kusay'la ilişkilerini kestiler. Kusay da onlarla savaşmak için hazırlanmaya başladı. Nihayet iki taraf karşılaştı. Çok şiddetli bir çatışma oldu. Sonra barış için Bekiroğullarından Yağmur bin Avf'ı aralarında hakem tayin ettiler. Hakem de Kusay'ın Kabe ve Mekke emirliğine Huza'dan daha layık olduğuna, Kusay'ın döktüğü kana bir şey lazım gelmediğine, fakat Huza ve Bekroğullarının akıttıkları kan için diyet ödemeleri gerektiğine hükmetti. Kusay'ın Mekke ve Kabe'yi istila etmesi, miladi beşinci asrın ortalarında dört yüz kırk yılında olmuştu. Böylece önce Kusay, sonra da kabilesi Kureyş Mekke'de nüfus sahibi oldu. Kusay bundan böyle yarımadanın her tarafında insanların akın akın geldikleri Beytullah'ın yeni dini reisi olmuştu. Kusay'ın yaptığı işlerden biri de şudur. Kureyş kabilesini dağınık olarak konakladığı yerlerinden alarak Mekke'ye topladı. Mekke'yi kabilesi arasında taksim etti. Safvan, Advan ve Mürre bin Avf ailelerinin eskiden beri taşıdıkları yetkilerin devamına müsaade etti. Çünkü bunu değişmesi gerekmeyen bir emanet olarak telakki ediyordu. Ayrıca Mescid-i Haram'ın kuzey tarafına Darun Nedve'yi kurdu ve buradan mescide bir kapı açtırdı. Darun Nedve, Kureyş'in önemli konularının karara bağlandığı idari bir merkezdi. Ortaya çıkan meseleleri çözmesi ve dolayısıyla Kureyş'in birliğini temin etmesi bakımından Darun Nedve'nin Kureyş kabilesi için büyük bir değeri vardı. Kusay'ın reisliğinden gelen şu yetkileri vardı. bir. Darun Nedve Reisliği. Burada aralarında ortaya çıkan en büyük meseleleri tartışarak istişare eder, kızlarını burada evlendirirlerdi.
iki. Harp sancağı ancak onun eliyle meydana asılırdı. üç. Kabe kapısını ancak o açabilirdi. Kabe'ye hizmetle birinci derecede o vazifeliydi. dört. Hacılar için havuzları suyla doldururlar, suyun içine de bir parça hurma ve kuru üzüm koyarlardı. Hacılar Mekke'ye geldiklerinde bu sudan içerdi. beş. Ziyafet şeklinde hacılara yemek verilmesiydi. Kusay, Kureyş kabilesinin her sene hac mevsiminde mallarından belirli bir miktarı kendilerine vermelerini kararlaştırdı. Bu meblağ ile yoksul ve parasız hacılar için yemek hazırlatırdı. Bütün bunlar Kusay'a aitti. Oğlu Abdimenaf onun sağlığında izzet ve şeref sahibi olmuştu. Abduddar ise hoşlanılmayan biriydi. Kusay, dinlemeseler de seni milletin içine katacağım diyerek Kureyş'e ait üzerindeki sorumlulukları Darun Nedve, Hicap, Liva, Sikaye vazifelerini ona tevdi etti. Kusay Abduddar'a hiç muhalefet etmiyor ve yaptığı her şeyi kabul ediyordu. Kusay'ın emirleri sağlığında ve ölümünden sonra adeta uyulması zorunlu bir din gibiydi. Vefat ettiği zaman oğulları aralarında hiçbir çekişme olmadan onun emrini yerine getirdiler. Ancak Abdimenaf ölünce oğulları, amcaları Abduddar ve oğullarıyla bu vazifeler hususunda çekişmeye başladılar. Kureyş iki gruba ayrıldı. Neredeyse aralarında çatışma çıkacaktı. Sonunda bu vazifeleri aralarında taksim ettiler. Sikaye ve Rifade Abdimenaf oğullarına düştü. Darun Nedve, Liva ve Hicabe Abdüddar oğullarında kaldı. Sonra Abdimenaf oğulları aralarında kura çekti. Kura Haşim bin Abdimenaf'a çıktı ve hayatı boyunca sikaye ve rifade vazifesini artık o yerine getirdi. Haşim vefat edince kardeşi Muttalip bin Abdimenaf onun yerine geçti. Ondan sonra da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dedesi Abdülmuttalip bin Haşim bin Abdimenaf ve sonra da oğulları bu vazifeleri üzerlerine aldılar. Nihayet İslam geldiğinde vazife sırası Abbas bin Abdülmuttalip'teydi. Kureyş'in bunlardan başka aralarında dağıttıkları başka vazifeleri de vardı. Böylece küçük bir site devleti meydana getirmişlerdi. Bu site devletinin asrımızdaki parlamento ve hükümetlere benzeyen daireleri ve meclisleri vardı. Bu site devletindeki bazı önemli görevleri şu şekilde sıralayabiliriz. bir. Putların önünde fal oklarıyla fal açmak görevi Cumahoğullarına aitti. iki. Putlara hediye edilecek kurban ve adakların tanzimi, davaların ve uyuşmazlıkların halledilmesi Sehmoğullarına aitti. üç. Şura Esedoğullarının göreviydi. dört. Diyet ve para cezalarının tanzimi Teymoğullarına aitti. beş. Milli sancağın taşınması Ümeyye oğullarına aitti. altı. Askeri kamp tanzimi ve süvarilerin idaresi Mahzumoğullarındaydı. yedi. Başka devlet ve kabilelere gönderilecek heyetlere başkanlık etme görevi Adiyoğullarına aitti.
Diğer Araplarda idare. Daha önce Kahtani ve Adnani kabilelerinin göçlerini ve Arap diyarını aralarında paylaştıklarını zikretmiştik. Bu kabilelerden Hire'ye yakın olanlar Hire'deki Arap valiye, Şam badiyesinde bulunanlar Gassanilere tabiydiler. Ancak bu tabi olma fiilen değil, sadece kağıt üzerinde bağlılığını bildirme şeklindeydi. Bu kabilelerden yarımada içlerindeki badiyelerde bulunanlarsa mutlak hürriyete sahiptiler. Hakikatte bu kabileleri serbestçe idare eden kabile reisleri vardı. Kabileler, siyasi şahsiyetinin temeli olan ırk birliği ile bölgeyi korumak ve bölgeye yapılacak tecavüzlere mani olmak hususundaki karşılıklı menfaatler üzerine kurulu küçük birer hükümet şeklindeydi. Kabile reisinin kabile içindeki konumu kral derecesindeydi. Savaşta ve barışta kabile büyüğünün görüşüne uyulur, hiçbir şekilde ona muhalefet edilemezdi. Reisin güçlü bir diktatörün sahip olduğu bir hakimiyet ve baskı yetkisi vardı. Ancak amcaoğulları arasındaki reislik çekişmesi, onları zaman zaman insanların gözünde değer kazanmak için cömertçe harcama, misafire ikram, yumuşak huyluluk, kahramanlık ve başkalarını müdafaa gibi noktalarda insanlara faydalı olmaya yöneltiyordu. Bilhassa şairler bu zamanda birbirleriyle çekişen taraflar arasındaki dereceleri yükselsin diye kabilelerin tercümanı olurlardı. Reislerin ve kabile büyüklerinin özel hakları da vardı. Bunlar şunlardır: Ganimetin dörtte biri, reisin ganimet taksiminden önce seçerek aldığı eşya, reisin savaş yerine varmadan yolda elde ettiği mal, ganimet taksiminden artıp savaşçılara eşit olarak dağıtılamayan deve, at gibi mallar. Siyasi durum. Arapların ele aldığımız dönemindeki idari durumunu da öğrendikten sonra şimdi de biraz onların siyasi durumlarından söz edelim. Yabancılara komşu olan üç bölgenin siyasi durumu büyük bir yıkım ve çöküntü içindeydi. İnsanlar ya efendi veya köle, idare eden ya da idare edilen durumundaydı. Efendiler bütün ganimetlere konarlar, köleler de bütün cezalara müstahak sayılırlardı. Daha açık bir ifadeyle halk, ürünü hükümete devredilen bir tarla konumundaydı. İdareciler halkı kendi zevkleri, arzuları ve hırsları doğrultusunda sömürüyorlardı. İnsanlar zillet içinde kıvranıyorlardı. Zulmün her çeşidine maruz kalırken şikayet etmeye, direnmeye bile mecalleri kalmamıştı. İdare baskı idaresiydi. Hak hukuk tanımıyordu. Yarımadadaki kabilelerin birbirleriyle olan bağları kopmuştu. Kabile çekişmeleri din ve ırk birliğini de göz ardı ettiriyordu. Hatta onlardan biri şöyle diyordu: Ben ancak kabileme bağlıyım. O saparsa ben de saparım. Kabilem doğru yolu bulursa ben de doğru yolu bulurum. Bu kabilelerin de bağımsızlıklarını destekleyecek kralları ne de darlık zamanında başvuracakları ve dayanacakları bir mercileri vardı. Hicaz emirliğine gelince Araplar bu göreve takdir ve hürmetle bakıyorlardı. Hicaz idaresini en üst kumandanlık ve dini merkez olarak görüyorlardı. Gerçekte bu hükümet dünyevi ve dini liderlik karışımı bir hükümetti.
Bu hükümet Araplar arasında dini lider olarak hükmediyor, Beytullah'a gelen Allah'ın misafirlerine yardımcı olan hükümet sıfatıyla Harem bölgesi ve civarına hakim olup İbrahim aleyhisselam şeriatının hükümlerini tatbik etmeye çalışıyorlardı. Bu kabilelerin bugünkü parlamento ve idarelere benzeyen birimleri de vardı. Fakat bu teşkilat Habeşli Ebrehe'nin işgali sırasında açıkça ortaya çıktığı gibi bu ağır yükü taşıyamayacak kadar da zayıftı.